Değerli halkımızı selamlıyorum saygıyla ve Amerikan Kongresi'nde 58 kez katil Netanyahu alkışlanırken onurlu bir ses yükseldi. Demokrat Parti Kongre üyesi Raşide Tlaib tek bir kişiydi ve sen savaş suçlususun katil Netanyahu dedi. Çok onurlu bir duruş sergiledi. Onu alnından öpüyorum. Alnından öpüyorum. Soykırıma karşı durdu. Alnından öpüyorum. Ama burada günlerdir sabahlara kadar hayvan soykırımına, katliamına karşı direnen tüm muhalefet milletvekillerinin ayrım olmaksızın hepsinin de alnından öpüyorum. Çok onurlu bir duruş sergilediler. Şimdi bakın arkadaşlar, şu hayvanları öldürmeye niyetlendiniz sanırım. Şu hayvanlar masum hayvanlar. Onlar bize Allah'ın emaneti. Biz bu dünyayı yönetiyoruz ve onlar bize Allah'ın emaneti. Biz onları korumakla mükellefiz. Onlar içgüdüleriyle davranıyorlar. Suçlayamayız. Şimdi bakın, bazen sokakta köpekleri görüyorum. Onlara yaklaşıyorum. Köpekler de bana sevgiyle yaklaşıyor. Bir an göz göze geliyoruz ve diyorum ki onlara, ya biz mecliste sizin için sabahlara kadar uğraşıyoruz ama AK Parti ve MHP'liler sizin idam fermanınızı hazırlıyor. İdam fermanınızı. Çünkü bakın aslında şunu da söyleyeyim. Sizin de mutlaka kedi köpekleriniz vardır. AK Parti MHP vekillerine söylüyorum. Mutlaka vicdanınız sızlıyor. Büyük bir katliam olacak ve vicdanınız sızlıyor. Neden kabul oyu vermeyi düşünüyorsunuz? Ama bu köprüden önceki son çıkış. Elinizi vicdanınıza koyun ve biraz düşünün. Yani elinizi vicdanınıza mı koyacaksınız, cüzdanınıza mı koyacaksınız bilemiyorum. Kimin sözünü dinleyeceksiniz? Vicdanınızın sözünü mü dinleyeceksiniz? Bahçeli'nin sözünü mü dinleyeceksiniz? Erdoğan'ın mı sözünü dinleyeceksiniz? Vallahi bakın bu dünyada bu hesaplardan kurtulabilirsiniz. Ama öte dünyada o milyonlarca hayvan yakanıza yapışır. Bu vebali sizden sorar arkadaşlar. Sorar, vallahi billahi sorar ya.
Bakın şimdi ben konuyu araştırıyorum, biliyorum, insan hakları savunucusuyum. Hayvanların da hakkını savunurum. Hayvan hakkı savunurken insanın hakkının ihlal edilmesine de karşı çıkarım. Ama bilin ki arkadaşlar, barınaklar artık bir ölüm merkezidir. Hayvanları tutup barınağa götürüyorsunuz ve orada salgın hastalıklar ve diğer nedenlerden dolayı hayvanlar ölüyorlar. Ya insanlara yaptığınız yetmedi, hapishanelere doldurdunuz. Şimdi de barınak adı altında hayvan hapishaneleri kuruyorsunuz. Milyonlarca hayvan hapishane gibi o barınaklara dolduruldu mu? Ölür arkadaşlar, ölür. Ben hekimim. Babam da veteriner hekimdi. Ben hayatım bu hayvanların arasında geçti. Gördük, hayvanların sağlığını gördük. O hayvanlar buna tahammül edemez. Onlar sevilmi varlıklar, sevgi istiyorlar. Onları alıp tutup demir parmaklıklar altına attığınızda onlar kahroluyorlar. Ve bakın kiminiz çıkıp burada diyor ki mama lobisi. Ya mama lobisi diyorsan pet shopları kaldır arkadaş. Pet shoplar açık. 2019'da da ben buradaydım. Pet shoplar niye kaldırılmıyor? Ey AK Partililer diye soruyordum. Çıtınız çıkmıyordu. Geldik 2024'e. Burada mama lobisi demeyi çok iyi biliyorsunuz ama pet shop burada kapatılmıyor bu yasada. O pet shoplar nedir biliyor musunuz? Köle pazarıdır. Köle. O hayvancıklar orada ölüme gidiyorlar. Ve bakın size bir bölüm okuyacağım. Barınak görevlilerini tanıyorum, biliyorum. Bakın bana bir ölüm sahnesi anlattılar. Diyor ki ötenazi, bakın adını andım. Hani uyutma diyorsunuz ya, böyle şirin bir kelime. Bakın o nasıl oluyormuş ben size bir anlatayım. Diyor ki köpeğiniz önce bağlanacak. Ne kadar güçlü olduğuna bağlı olarak bir ya da iki veteriner teknisyeni tarafından sıkıca tutulacak. Sonra ötenazi teknisyeni ya da veteriner işleme başlayacak. Ön ayakta bir toplar damar bulacak ve öldürücü dozda bir pembe sıvıyı damara enjekte edecek. Umarım köpeğiniz bağlı olduğu için panikleyip aniden bacağını çekmez. Ani hareketlerde bacağı delip geçen iğneler gördüm ben. Fışkıran kandan kıpkırmızıya boyanan duvarlar gördüm. Kulakları sağır edecek çaresiz çığlıklar duydum. Hepsi hemen oracıkta tatlı bir uykuya dalmaz. Bazen bir süre kasılırlar ve solukları kesilir. Nefes almaya çalışırlar ve kendi üzerlerine dışkılarlar. Her şey sona erdiğinde köpeğinizin cesedi barınağın arkasında çöp gibi toplanmayı bekleyen diğer köpekler